Doktor Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Ben de sabahın bu saatinde enerjik enerjik kalktım. Çünkü okuldan arkadaşlarla Sultan Sazlığı'na gezmeye gideceğiz. Yol üstünde bizim bağ evi var. O orada bir kahvaltı yaparız. Oradan sonra da Sultan Sazlığı'na gideceğiz. Planımız o. Bu haftanın konusunda Sultan Sazlığı'nı gösteririm diye düşünüyorum. Çünkü ne zaman böyle bir makale anlatsam en az izlenen videolarımdan oluyor. Ben de şöyle düşündüm. Demek ki insanlar YouTube'a geldiği zaman daha çok böyle hoş vakit geçirebileceği şeyleri izlemeyi tercih ediyor. O yüzden ben de bu hafta yapacağımız bu geziyi çekeceğim. İlk kez böyle bir gezi vlog çekeceğimden dolayı ne kadar iyi çekebilirim bilmiyorum. İnşallah güzel görüntüler elde ederim diye düşünüyorum. Abinin silecek suyu da benim kaskı ıslattı hep ya. Neyse. Sultan Sazlığı arkadaşlar Yeşilhisar, Yahyalı, Develi üçgeninin orada bulunuyor. Üçünün de sınırına çok yakın. İnternetten şöyle biraz baktım neler varmış diye de. Tuzlu, tatlı ve yarı tuzlu diye geçen kısımları varmış. dört beş farklı dereden falan su alıyor. Biraz da tuzluymuş herhalde toprağın yapısından dolayı çok eski zamanlarda oluşan bir coğrafik şekil. Develi Yaylası, Develi Yaylası mı oluyor? Havzası. Develi Havzası'nda bulunuyor daha çok. İşte yirmi bin hektar alanın genişliği ve suyun derinliği kırk elli santimden iki metreye kadar değişiyormuş ama genelde kamışların falan olduğu yer elli altmış santim civarında oluyormuş mevsimine göre. Yani şu an kurak bir dönem çıkışında olduğumuzdan dolayı kırk elli santimlik bir su yüksekliği olacaktır. O civarda işte çok fazla kemirgen tarzında işte tavşan, ondan sonra fare, sıçan, ne ararsan rodent diye geçen kemirgenlerin hepsi o bölgede bulunuyor. Kuş türü olarak da üç yüz bir tane kuş geliyormuş o bölgeye. Bunların altmış yetmiş tanesi Dumana boğuldum ya. altmış yetmiş tanesi düzenli göç yolu üzerindeymiş. on sekiz yirmi tanesi ara ara uğruyormuş. yüz on dokuz tane kuş türü de orada kuluçkaya yatıyormuş. Yani bayağı fazla bir kuş çeşitliliği var. Zaten kuş gözlemlemeyi sevenlerin hepsi oraya gidiyor. Gözlemevi var. Oraya da çıkacağım. Oradan da görüntüler göstermeyi düşünüyorum. Onun dışında halk oradaki kamışları toplayarak geçimini sağlıyor. Oradan yurt dışına ithal ediliyor bildiğim kadarıyla o kamışlar. Başka da bölgeyle ilgili çok söyleyeceğim yok. Videolarla da destekleyeceğim. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Kameramın şarjı bitmesin diye kapatacağım. Çünkü yolum biraz sürüyor Yeşilhisar'a gidene kadar. Kendinize iyi bakın. Sultan Sazlığı'ndan gelecek videolarla görüşmek üzere. Gelmişiz. beş kilometre kalmış. Bayağı hızlı geldim galiba ya. Videodaki başlangıç saatine bakarım artık kaç dakikada gelmişim. Evet, bizim eve geldik. Fakirhane. Evet, şuraya bir koyayım motoru. Oğlum kapıyı açmamış herhalde ya. Allah. Of, burada kilitli. Bir arayalım bakalım.
Hoş bulduk abi.
Hayırdır, kime geldin?
Efendim?
Kime geldin dedim?
Babama geldim. Baba kapıyı açsana.
Ben kapıyı açamam.
Ee, çarşı...
Çarşıdayım. İşte, tayin almaya geldim.
He.
Sen o, Toprakçıya uğra, Mehmet'ten anahtarı al, aç gir.
Tamam tamam oldu baba.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İçeride arka tarafta baban ya.
Yok, çarşıya gitmiş ya.
Kapının kilidini aç dedim.
Ya sen miydin ya?
Çoktan peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Kayıtta mı?
Senden vlogger olmaz gibi ya.
Kübra çıktı.
Vlog vlog izlemiyorlar ki. Ah ah.
Kanka Tuğba abileri milyonlar izleyecek, sonra ilk videolarına bakacaklar. Ben o zaman ünlü bir doktor olacağım falan.
Ne yok?
Biraz da şöyle. Biraz da kendimi çekeyim.
Sana açalım mı bir YouTube kanalı?
Duruyorsunuz.
İşin tek kötü yanı gezmiyorsun o kadar.
Bayıldım biliyor musun? Ben bu aktiviteye bayıldım. Güzel çıktı mı? Tuğba abiye sorayım dur şimdi yine beğenmezse. Kamışlar var. Bunlar ihracat ediliyormuş. Yani ithalat. Yok ihracat. Bunlar ihraç ediliyor.
Evet, Evet doğru.
İthalat.
Doğru.
İthal ediliyor. İnsanlar geçimlerini buradan sağlıyormuş.
Burada şeyler de var şimdi.
Ve bir köprü.
Şunun gibi şunların arasında yürüyeceğiz biraz sonra.
Öyle mi? O zaman dur o zaman çekeyim abi.
Oradan şu kamışların içine doğru. Daha ileride ne var abi? Kamış var hep.
Böyle yani.
Evet burası bu kadar işte. Ben diyorum ya bir kez gelinir buraya yani hani.
Ben Mihriban'la gelmem. Senle de gelirim dedim küsmesin diye de.
Şansına küs. Neyse onu da soğanlıya götürürüz. Burada güzel.
Ee, nere? Aynı yere.
Aynı yere çıkıyor da biri çıkış biri iniş, karışıklık olmasın diye de.
Hmm, şurası iniş.
Kalabalık olmadığı için.
Aynen, sıkıntı yok.
Şu çıkış kanka.
Biz inişten çıkıyoruz şu an.
Evet.
Ay.
<laughs> Yoruldu beyler.
Ay hayır. Hem kamera hem bu zorluyor insanı.
Ay.
Vallahi.
Ya neler yaşadın be.
Lan kamera dedin de.
Neler yaşadın ya.
O kısacık hayatına neler sığdırdın.
Zor zor.
Biraz da kendim. Abi şuradan kendini görmek de çok iyi ya.
Para atmam lazım ona da çalışıyor mu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar geldik.
Çok bozuk vibe'ı var abi.
Kuşları gözlemleyeceğiz. Değil mi Tuğla abi?
Normalde işte burada şey yapıyorlar ya, kamp falan kuruyorlar elemanlar. Kuş manyak kardeşimle.
Öyle mi?
Çok zevkliydi.
Beşerli gruplar halinde hareket etmek.
Ay çok güzel olur burada.
Allah'tan beş kişiydi bu sefer gidemeyiz.
Abi dün yine kaza yaptım.
Gene mi?
Ama şey küçük bir kaza. Duvara çarptım.
Buralar hep kurumuş bak, ben geldiğimde ne zaman geldim? Haziran'da gelmiştim. Temmuz'da da geldim.
Beyda.
O zaman çok iyiydi.
Geç kanka bak burası biraz zor.
O şu an vlog değil ki.
Bir çek. Ha.
Şu an çekimde.
Ulan. Sen de çekimdeymişsin pardon.
Şu an en kötü hali ya. Haziran'da falan çok daha güzel oluyor.
Daha mı yeşil?
Suyun olması şart abi. Evet. Su çekilmiş iyice kurumuş ya. Para YouTube'da diyorum ben size.
Ben o yüzden yemek
TikTok'a gir abi.
Abi
YouTube'da para yok abi.
videolarını
bu videonun kârını yüzde kaç edeceğim?
Ben kazanamıyorum ki daha. Full zarardayım şu an.
iki yüzü verir yani.
Hep e, dolduruyor videonun arka planı arkadan.
Onları kırpacak, seni çıkardığı kısımları şey yapacağız.
Arkaya müzik koyar ne olur.
Hızlandırıp belki arkaya müzik koyabilirim. Beyda ama çok sevdi bu işi.
Çok abi.
<laughs>
Şey sen... Abi arkaya bu şarkıyı düşünmüştüm.
Hangi şarkıyı?
Ne çekmiş olabilirsin ki kendi telefonunla?
Ama senin sesinle. <laughs> Tekrar söylesene bir.
Şimdi mi? Dur gelsene.
<laughs> Ya abi niye gösteriyorsun kamerayı?
Kamerada.
Biraz önce de çekiyordum. Ne kadar ses geldi bilmiyorum.
Ciddi mi abi?
Evet. <laughs>
Abi sadece o kısmı bile istiyorum ben ya.
Hayır, bence videoda sadece benim şey sesim çıktı. Beyda'nın sesiyle değil.
Valla mikrofonu gayet iyi yani. Şey güzel alıyor.
Öyle mi?
Yani motorlayken kayıt alabilir.
Yok, motor motor kullanırken bu mikrofonu kullanmıyorum.
Yani.
Kaskımın içinde başka mikrofon var.
Sandım ya.
Yoksa zaten diyecektim motor sesinden o sesi alıyorsa.
Korku filmlerinde olur yani. Araya bir girersin.
Değil mi?
Saklanırsın böyle. <laughs>
Beyda bir şarkı söyle ya.
Şimdi yemezler.
Meşhur, meşhur edelim seni ya.
Hadi.
<laughs> Hemen. Çok ısrar ettiniz. <laughs>
Bir kişi. <laughs>
<laughs>
Her zaman olmaz.
Ya o başlayacaksın sandım. O kadar kuruldu ki.
Kanka hadi ya. Ünlü olmak var işin içinde.
Kanka söyleyin şarkı, ben söyleyeyim.
Neydi giriş şarkısını söyle. Ben internetten bakacağım.
Ben de bilmiyorum ki şarkıyı.
Başını söyle.
Ya hayır. Turul abi almışsındır o sesi muhtemelen.
Bilmiyorum ki, bakacağız.
Evet.
Turul abi dış sesleri silip o sesi yükselt.
<laughs> Kanal introsu lazımdı zaten.
Öyle bir...
İşte şimdi bugün Sultan... Ay Sultan... <laughs> Sultan Sazlı'ya girdim.
Sultan o kadar şey yapmış ki Suzan diyor artık.
<clears throat> İşte bugün...
Aha.
Dur dur ya, şarkı söyleyecekler.
Dur. İşte bugün sizlerle Sultan Sazlığı'ndayız. Buyurun yol. <laughs>
Yürüyene.
Yürüyoruz.
Aa şey yapsak ya. Böyle sıraya dizelim sonra hepimiz kenara çekilelim. Turul abi geçsin. Nasıl?
Aa.
Abi daha iyi intro görme. <laughs>
Olabilir ha.
Değil mi?
Kübra kalmış olabilir mi?
Aslında tam YouTuber olacak kızım da.
Buradayım arkadaşlar. <laughs> Maalesef başladığımız yolculuğu bitireceğim bu yolculuğu.
Doğal yaşam. Ha sen kelebek sevmiyordun. Bak Yusufçuk.
Ne?
<laughs> Bir daha alalım.
Bir daha söyle.
Maalesef başladım, sizinle bitireceğim bu yolculuğu. <laughs>
Çünkü başka türlü dönme imkanın yok değil mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Bir de nasıl gaza gelmişti?
Abi Yusufçuğu çekebiliyor musun?
Efendim?
Yusufçuk değil, Yusuf'u.
Abi şu helikopter böceğini evcilleştirsem beni okula bırakır mı?
<laughs> Evet, Zülal'in muhteşem esprisini de kaydettikten sonra.
Bunu koyabilirsin
E,
Kayıtta mıydık?
ya.
<laughs>
Koyabilirim ben.
evet, kayıttaydık.
Lights, camera, action.
üç dakikadır kayıttayım.
Oo.
Tamam, yeter bu kadar ya.
Nasıl? Az önce adam bisikleti buraya bırakmış. Geri götürmeye üşendim.
Bisikleti geçen.
Birazcık bu tarafa bak.
Ben mi?
Hı?
Tamam.
Kazıyarak yap.
Çok güzel çıkıyor ama var ya.
Konuşun ya, niye konuşmuyorsunuz?
Adam poz veriyor.
Abi.
Abi kamera çıkınca.
<laughs> Ah, refleks.
Aşkım bir baksana.
Evet, ben de çekiyorum hadi.
Abi sen de.
<laughs> Hadi bakalım.
Kanka saçımı düzelt.
Kübra fotoğraf çekiniyor, evet.
Ben de snap atayım.
Şöyle.
Ya.
Kübra'yı çeken, Zülal'i çeken Beyza diye.
Ya bir, bir odaklanamıyorum şu
Evet,
Sıra sıra.
an.
şey yapalım.
Kız odaklanamıyor yeter.
Hadi.
Arkadaşlar.
Ya alt taraf arkanı dön duracaksın ya.
Zülal sen Kübra'yı çek. Beyda sen ikisini çek. İsmail sen de geriden hepimizi çek. <laughs>
Bunu yapmalıyız ya bence de. Yap hadi.
Ne?
Evet.
Kanka ama
Ciddi böyle mi gidiyorsun?
Evet.
sen beni öyle çekince burası çıkıyor mu ki?
Tamam al.
Çıkıyor da dur beğenmedim bulanık çıkıyor.
Evet.
iPhone kamerasını niye hissediyorum?
Hayır, o ne bulanık biliyor musun? Suyun olduğu yer bulanık çıkıyor dalgalardan. Sen onu bulanık çıkıyor sanıyor olabilirsin.
Evet öyle duruyor.
Hadi poz ver ya.
Tamam arkadaşlar.
Herkes Beyda'yı çeksin. Hadi.
Hepiniz beni çekin. Durun. Hangi kameraya bakacağım? Neyse en kaliteli.
Of dertlere gel.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ay çok güzel çıkıyor.
Bu İsmail'le iyilik yapmayacaksın.
Benimki çekmiyor.
Bundan sonra bitti senin arkadaşlığımız.
Kanka yine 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 videoya çıktın.
Ya hep bir de beni eleştirirken ya benle vlogger kavgası dönüyor ya bana bir laf sokuluyor.
Boş ver, reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Canım benimle ters düşmeyecektim bugün ya.
Yok, doğru tercihi yaptın sen ya.
Kanka bir de dik çeksene.
Ben bir boğazım düzelsin Beyda zorbalarken.
Şimdi çekiyorum ama beğenmezse yandım yani.
Nelere maruz kalıyorum.
Beğenmem kanka büyük ihtimal.
Sucuk olayı zaten. Abi kameralara çıksın.
Gerçekten.
Sucuğu çok kötü doğradı.
Ya.
Bana laf sokuyordu şu, tam şu.
Evet. Evet. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Ya.
Hayatımda gördüğüm en kötü sucuk doğramasıydı.
İnsan bazen eleştirdiği şey. <laughs> Ya ben aslında gerekeni yaptım. Bu insanlar sucuk yesin diye çok
Bakayım biraz.
Dur, en son kötü çevireyim.
çabaladım. Ama olmuyor. <laughs> Beğendiremiyorsun. Nankör bunlar.
Günün kahramanı şu kızdır.
Evet, çekiyoruz.
Beni ifşaladı.
Günün kahramanı benim her yerde olduğu gibi. <laughs>
Çok alçak gönüllü işte ya. Yapacak bir şey yok.
Ay sıcak. Hep beraber çekinelim.
Evet.
Karalı günüm, karalı gecem, gündüzüm yok gecemde. Her gün arman, her günüm içer, can kalmamış bedende. Dilim utanır, iki söz edemez, konuşamaz kimselerle. Söz anlamaz da çare bulamaz, bu nece yaşam nece gün örme. Bilmem bu yol nereye çıkar, dağları dereleri var. Bir yolunu bulamam aman, yürü yürü nereye kadar. Bilmem bu yol nereye çıkar, dağları dereleri var. Bir yolunu bulamam aman, yürü yürü nereye kadar.
Sucuktan bir uzunsun sen.
Video, video, videoyu başlattım ama geniş açıyla çektiğimden dolayı biraz uzak duruyoruz yani hani.
<laughs> O fotoğraf. Ha. Yaklaşalım yani.
Yani
Şey arkadaşlar.
o kadar da yakın değil. <laughs>
Hadi Kübra çekilsin, hevesini alsın sonra biz.
Şöyle keko oturuşu.
Ya of ya. <laughs> Vallahi beni hiç
Of.
Hadi.
anlamıyorsunuz. Nasıl gideceğiz?
Verelim.
Aa, bağdaş kurup mu çekinsek? Tatlış olur.
O da olabilir.
Değil mi?
El sallayın.
Kanka beni en kenara atıyorsunuz.
Gel gel. Ben sana söyleyeyim.
Şey ve videonun girişi ya da bitişi.
Gidiyoruz diye.
<laughs>
Tamam.
Çok
<laughs> Video
Şey.
saçma bir an ya.
oldun mu da ne yapacağını şaşırıyorum.
Görüşürüz. Aynen.